Celsius, Fahrenheit ve Kelvin sahnede. Sıcaklık birimleri dönüşür formülde. Birimler farklı ama anlam hep aynı. Fizikte hesapla çözer ayrıntıyı kaynağıyla. Başlayalım Celsius'tan, herkesin bildiği: sıfırda su donar, yüzde kaynar bilgi. Ama Fahrenheit der ki ben farklıyım biraz. otuz iki ile başlar ölçümden az. Dönüşüm lazım mı? Hemen formül ver. C eşittir parantez içinde F eksi otuz iki çarpı beş bölü dokuz der. Kelvin'e gelince mutlak sıfır temeli Celsius artı iki yüz yetmiş üç nokta on beşte belirli. Sıcaklık dönüşür formülle kolayca. Celsius, Fahrenheit ve Kelvin sırayla. Birimler değişir, bilgi sabit kalır. Fizik bu dönüşümle anlam kazanır. yüz derece Celsius eşittir iki yüz on iki Fahrenheit, sıfır derece eşittir otuz iki tam net. Kelvin'e işlem yaparken dikkatli ol, negatif yoktur, sıfır bile çok soğuk rol. Fahrenheit'ı bulmak için tersini kullan. V eşittir C çarpı dokuz bölü beş artı otuz iki plan. Celsius ve Kelvin arasında fark sabit. iki yüz yetmiş üç nokta on beş ile hesap sabit. Sıcaklık dönüşür formülle kolayca. Celsius, Fahrenheit ve Kelvin sırayla. Birimler değişir, bilgi sabit kalır. Fizik bu dönüşümle anlam kazanır. Termometre farklı olabilir ülkede ama dönüşümle bilgi aynı düzeyde. Bilimsel hesapta genelde Kelvin geçerli. Mutlak değerle çalışır her deneyin temeli. Şimdi öğrendim birimleri çevirmeyi, C'den F'ye ya da K'ye geçmeyi. Fiziksel bilgiler formülle dost. Sıcaklık hesaplamak artık çok basit, hoş. Ey.